Şuradan size ener enerji lazım size.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Afiyet olsun. Afiyet olsun. İşiniz rast gelsin arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Bura tamam mı? Evet, kıymetli hemşehrilerim, hayırlı akşamlar diyoruz. Fen İşleri ekibimiz sahadaki çalışmalarına devam ediyor. Ne dedik? Hava şartları, iklim şartları el verdiği müddetçe yol yapım çalışmalarımız devam edeceğiz dedik. Ve bizim Fen İşleri'nin kahraman ekibiyle beraber gene Kasım ayının ortalarında, artık sonlarına doğru mevsim şartlarının biraz daha el verdiği ölçüde de bu çalışmalara devam edeceğiz. Neredeyiz? Bağdat Caddesi'ndeyiz. Bağdat Caddesi'nden devam edeceğiz. Buradan Ali İhsan Alçı Bulvarı'na kadar inşallah bu güzergahı bağlayacağız. Bağdat Caddesi'ndeki trafik akışını, alışa gelmiş olduğunuz trafik düzenini bir miktar değiştiriyoruz. Bu değişiklik daha hızlı, daha konforlu trafik akışını sağlayabilmek açısından yapıyoruz. Ve buraya oluşturacağımız yeni kavşak düzenlemesiyle, ki biraz daha ilerideki Çınarcık Caddesi'nin kesişim noktasındaki kavşak düzenlemesinin bir benzerini büyük bir rotary kavşağı, e, ışıksız bir düzenlemeyi inşallah buraya da hazır hale getireceğiz ve bu bölgedeki trafik akışının seri bir şekilde olmasını sağlamış olacağız. Bugün burada imkanlar el verdiği ölçüde, hava şartları el verdiği ölçüde asfalt çalışmalarımızı tamamlamayı hedefliyoruz. Şehrimize hayırlı olsun. İnşallah kazasız belasız kullanmak nasip olsun. Her programımızda, her asfalt döktükten sonra yaptığımız uyarıyı bir kez daha yapıyoruz. Ne olursunuz yeni yapmış olduğumuz yollarda trafik kurallarına riayet edelim. Lütfen hız sınırlarına uyalım. Yol yapmış olmak, konforlu yol yapmış olmak yollar üzerinde hız yapma manasına değil, vatandaşlarımızın daha güvenli, daha konforlu trafikte seyri için yapılmış olduğunu hatırlatıyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Ekibimize teşekkür ediyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık. Hepsini tebrik ediyoruz. Tat, tatlıyı yediler, enerjileri var. Sabaha kadar çalışır. Hadi bakalım, kolay gelsin. Ellerinize, emeklerine sağlık. Allah kolaylıklar versin.
Evet kıymetli hemşehrilerim, hayırlı günler diliyorum. Ziya Gökalp mahallemizdeyiz. Ziya Gökalp mahallesindeki kentsel dönüşüm alanının içerisinde, Ziya Gökalp Yenidoğan kentsel dönüşüm alanının içerisindeki hemen yanı başındaki Kudüs Caddesi. Burası öncesinde gecekondularla dolu, caddesi değil sokağı olmayan bir bölgeydi. Şükür Allah'a gecekonduların imarlaşma çalışmaları, istemlakları, gerekli çalışmaları tamamlandı ve bugün itibariyle yolu da tamamlanıp asfaltlama çalışmasında da sona doğru gelmiş durumdayız. Dün sabahtan itibaren başlamış olan asfalt yol yapım çalışmaları aralıksız bir şekilde otuz saate aşkın süredir devam ediyor ve bugün de inşallah asfalt çalışmalarını neticelendirinceye kadar da bizim ekipteki arkadaşlarımız, fen işlerindeki ekibimiz çalışmalarına devam ettirecek. Sağlıkla inşallah tamamlanmak nasip olsun diyorum. Evet, bu bölgedeki çalışma biliyorsunuz Bağdat Caddesi'nden gelip Ali İhsan Alçı Bulvarı'na tamamlanacağını daha öncesinde yapmış olduğumuz buradaki e, programlarda söylemiştik. Ve bugün itibariyle de Allah nasip ederse asfalt çalışmalarını tamamlamamızla birlikte pazartesi günü sabah itibariyle artık bu bölgede non-stop ışıksız kavşağıyla birlikte inşallah trafikte seyir halinde olabilecek hemşerilerimiz. Sağlıkla kullanmak nasip olsun diyorum. Hem bu şeridin diğer taraftaki diğer şeridinde asfaltlama çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyoruz. Bunu tamamlayacağız Allah nasip ederse. Hava şartlarının el verdiği ölçüde bugünkü çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sağlıkla kullanmak nasip olsun diyorum. Bir kez daha bütün ekibin ellerine, emeklerine sağlık. Sizlere de inşallah kazasız belasız güzel günlerde kullanmak nasip olsun diyorum. Kocasinan Belediyesi olarak burada bu bölgede daha önceki yapmış olduğumuz çalışmaların aşamalarında geldiğimiz günlerde dedik ki burasını pazartesi güne yetiştirmenin gayreti içerisindeyiz. Bizim arkadaşlar bu gayreti, bu sözümüzü yerde bırakmayacak şekilde de çalışmalarını yürütüyorlar. Bundan dolayı bütün Fen İşleri ekibimi kutluyorum. Gece gündüz demeden yapmış oldukları bu fedakar çalışmalarından ötürü herkese sağlıklı günler diyorum. Hoşça kalın.
Mahallede elli senedir buradayım ben. altmış beş yaşındayım. Buralardan biz korkardık, davar mal yayardık. Buralar şimdi çok şükür şehir olmuş, güzel olmuş yani. Teşekkür ederim hepsine. Çalışanlarından, işçisinden memuruna kadar hepsine teşekkür ederim.
kırk senedir buradayım. Burası daha önce şehrin atık suyu açıktan giderdi. Kavşak yapıyorlar. Elhamdülillah e, halk da rahatlayacak, trafik de rahatlayacak. Yapandan yaptırandan Allah razı olsun. Çok güzel oluyor. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Çalışmalarından dolayı teşekkür ederim. Güzel çalışmaları var. İşte iftihar ediyoruz, bakıyoruz. Oy verdiğimiz partilerin böyle bir işler yaptığından iftihar ediyor.
Mutluluk duyarım. Ne güzel bir çalışma.
Mahallemize, şehrimize hayırlı olsun.